Birisiyle alakalı kötü bir şey düşündüğümde benim beynim Emel Hanım'ı tanımadığı için bu yüklemeyi bana yapıyor. Ayşe beni kıskanıyor cümlesinde benim beynimde Ayşe yok. Ayşe'yi çat zihnim siliyor. Ve diyor ki Eda kıskanıyor diyor. Yazıyor cümleyi beynime. Ve ben ne yapıyorum biliyor musunuz sonra frekansımda? Beni kıskançlığa itecek duygulardaki senaryoları çekmeye başlıyorum. Evet, bunu temizlemeseydim Ayşe bana gelecekti ve bir ders verecekti. Ama frekansı temizledim, korku, pişmanlık. Ne yaptım? Frekansı çektim buraya. Ayşe artık benimle uyumlanamaz gelecek olan kişi. Emel Hanım orada. Çünkü beynim gerçekle hayal arasındaki farkı bilmiyor ki. Diyor ki evet bunu başardın. Artık bu sana sistemde karma olarak ya da bir ceza olarak gelmesine gerek yok. Hem kendini affettin hem ondan özür diledin.
Sevgi yasasını çalıştıran biri ne yapar ne yapmaz? Ne demek sevgi yasasını çalıştırmak?
Babanın bir çocukluğunu bir hisset bakalım diyor. Neden bu davranışı sergiliyor? Sen yaratıcının gözüyle ona baksaydın sence baban için ne derdin diyorum. O da diyor ki kalbine sevgi verirdim, kalbine şefkat verirdim, o çocukluğunda ona sarılırdım diyor. Çünkü babası onu da hiç görmemiş diyor.
Rüyalar bu tekamül sürecinin bir aparatı mı, bir...
İçinde bana almam gereken cevabı rüyamda bana göster. Göster kelimesi önemli ama benim anlayabileceğim şekilde göster diyorum. Ve bu rüyayı hatırlamalıyım diyorum. Suya ben zihnimi kapattığımda aslında o hücrelerinde bu bilgiyi aktardığımı hissediyorum. Bunu hayalini kuruyorum aslında ve suyu bir yudum içtiğimi düşünün.
Bunu suya mı söylüyorsunuz?
Kalbimden söylüyorum onu. Bunun sebebi şu. Suyun hafızası var.